Şehir dışından, yurt dışından gelecek hastalarımızda nasıl bir yol izliyoruz? Şimdi onu anlatmaya çalışacağım. Ameliyata karar verdiğiniz tarihten 15-20 gün önce bulunduğunuz şehirde, bulunduğunuz ülkede küçük birkaç tane kan tahlili yapmanızı isteyeceğiz. Bunu bizimle irtibata geçerek hangi tetkikleri yaptıracağınızı size gönderiyoruz. Oradaki aile hekiminizle irtibata geçerek bu tetkikleri yapıyorsunuz ve bize gönderiyorsunuz. Eğer bu tetkiklerde bir problem yoksa ameliyatınızın olacağı güne karar veriyoruz. Eğer isterseniz havaalanından sizi aldırıp hastanemizin aracıyla hastanemize getiriyoruz. Bir pazar günü, örneğin bir pazar günü akşam üzeri yattığınızda pazartesi sabah erkenden bütün tetkiklerinizi, konsültasyonlarınızı tamamlıyoruz. Eğer bir problem yoksa pazartesi günü öğlen ameliyatınızı gerçekleştiriyoruz. Yine ameliyattan sonra herhangi bir problemle karşılaşmaz isek çarşamba günü öğleden sonra taburcu işlemimizi gerçekleştiriyoruz. 3-4 gün tekrar sizi hastaneye yakın bir otelde misafir ederek ameliyattan sonra 6. ya da 7. gün kan tahlillerinizi, kontrollerinizi yapıyoruz. Ve eğer bir problemle karşılaşmazsak tekrar evinize yolcu etmek üzere hastanemizin aracıyla havaalanına bırakıyoruz.